Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bravo. Bugün kısa bir videoyla sizlerle beraberiz. Bu video Tozkoparan İskender alakalı. Burada karakterlerimiz. Arkadaşlar bakın. Oyuncuları tanıtayım. İskender. Bilmeyenler olursa. Ondan sonra zaten birisi hastaneye düşen. Öyle arkadaşlar, bak bu İskender Kaptan Amerika diye almayın, İskender. Yani arkadaşlar öyle anlayın. İkinci sezon. Mis. Temiz. Bak 2 hafta sonra geliyor arkadaşlar. Normalde 4 ay falan önce, 4 ay sonra falan yapardım ama sizin için yapıyorum. Neyse. Arkadaşlar ve şeyi söyleyeceğim arkadaşlar. Fragman çıkacağı tarihi söyleyeceğim. Saat 2. Göstereyim. Saat 1 olmuş. Neyse. Arkadaşlar 20 Haziran çıkıyor. 20 Haziran fragman geliyor. Yani ikinci fragman geliyor. Arkadaşlar zaten ikinci fragmanda ne zaman yayınlanacağını söylüyor. O zaman bay bay. Sizlerle beraber bekleyin ve heyecan dorukta. Görüşürüz. Bay bay. İkinci sezonda görüşmek üzere.